Mecaz anlamda kalp ağrısının tedavisi için size ilacı zamandır diyebilirim. Ama söz konusu olan tıbbi kaynaklı, kalpten kaynaklanan bir göğüs ağrısı ise zamanla yarışmamız gerekebilir. Bu nedenle kalp kaynaklı göğüs ağrısını ayırt edebilmek çok önemlidir. Göğüs ağrısını oluşturabilecek kalp dışı başka nedenler de söz konusu. Bunların içerisinde geçirilmiş bir enfeksiyon neticesiyle akciğer zarının ya da kalp zarının iltihaplanması, kas ağrıları, mide şikayetleri gibi kalp dışı durumları sayabilmek mümkün. Yine panik atak gibi kaygı durumu bozuklukları da göğüs ağrısı gibi şikayetlere neden olabilmektedir. Biraz önce de söylediğim gibi kalp kaynaklı göğüs ağrısını diğer göğüs ağrısı nedenlerinden biraz ayrıştırmamız gerekiyor. Bunun bilincinde olmamızın önemi gerçekten büyük. Kalpten kaynaklanan göğüs ağrısı genellikle uzun süreli değildir. Çoğunlukla efor gerektiren bir egzersiz sonucunda ortaya çıkar ve istirahatle ya da bu durumda kullanılan bir takım ilaçların alınmasıyla geçer. Keskin, bıçak batar tarzda bir ağrı değil, daha ziyade göğüste basınç hissi e, oluşmasına neden olan baskılayıcı tarzda bir ağrıdır. Beraberinde nefes darlığı, bulantı hissi, aşırı bir yorgunluk hissi e, oluşabilir. Bunun dışında göğsünüzde hissettiğiniz bu ağrı omza, çeneye, kola ya da sırta yayılabilir. Bu tarz bir ağrının istirahatte oluşması ise yaklaşan bir krizin öncü belirtisi olabilir. Sonuç olarak bir göğüs ağrısı söz konusuysa ve bu göğüs ağrısı biraz önce bahsettiğim belirtilere oldukça uyuyorsa ya da bundan şüpheleniyorsunuz, en kısa süre içerisinde yüz on iki acil yardım hattına ulaşmanız ya da bir sağlık kuruluşuna başvurmanız çok daha sağlıklı bir yol olacaktır.